Görüyorsunuz. Allah için görüyorsunuz. Ha. Bak bu mal ağaçta şu meyvenin haline bakın. 50 kuruştan bile satılmıyor.
Satılmıyor, satılmıyor.
Şimdi bu diyoruz yere atıyoruz. Bu çöpe gidiyor hepsi. Abi ben bunun yüzünden ağlıyorum, öldüm, bittim ben. Mahvoldum, bittim.
Görüyorsunuz işte Çukurova'dayız. Bir limon bahçesinde. Gördüğünüz gibi sapsarı altın değerinde limonlar bahçede dalında kaldı. Müşteri arıyor, satacak müşteri bulunmuyor. Dalında çürümeye terk edilmiş. Kilosu 50 kuruşa dahi gitmiyor. Hatta tüccarlar gelip üreticiden, çiftçiden bahçendeki limonu temizleyelim, önümüzdeki döneme hazırlık olsun diye üzerine çiftçiden para dahi istenir duruma gelmiş. İktidara sesleniyoruz. Anayasamızın sosyal, ekonomik haklar ve ödevler bölümünün 3. bölümünde bir madde 45 var. Bu madde 45 der ki, devlet tarımsal ürünleri üretimi ve girdilerini planlar, ürünlerini de değerlendirirdir. Buradan seslenelim. İktidar şu anda tarımsal üretimdeki girdileri, ateş pahasına dönen girdileri temin etmediği gibi mazottan ilaca, gübreden tohuma her şey 3 kat 5 kat artmış. Bu girdileri temin etmediği gibi üreticinin ürünlerini de değerlendirmiyor. Her aklımızı iktidara mı verelim? Bir kez daha bir akıl verelim. Buradan çağrı yapalım. Yetkililere, bakana, iktidara. Gelin bu limonu, bölgemizin en önemli, ülkenin de milli ekonomisine katkı koyan limonu değerlendirin. Meyve suyu fabrikalarıyla anlaşın. Kilogramını 2 TL'den fabrikalara sübvanse ederek çiftçinin yüzünü güldürün. Kamyoncunun, nakliyetçinin, işçinin yüzünü güldürün. Ya da tarım kredi kooperatifleriyle tarım marketlere bu limonları pazarlayın. Bu cenaze ortadan kalksın. Limon kaça gidiyor şu anda?
Yani halde 1 milyona gidiyor.
Burada bahçede dalında.
Ya burada tarlada 250-300 kağıt.
Bahçede 250, 350.
250 kuruş ya.
Odur 250.
Yani 30 kuruş yani.
250, 300.
Aynen aynen aynen.
30 kuruş evet.
50 kuruştan da aşağı.
Hayır aşağı
Aynen aynen aynen.
Aşağı aşağı abi, 50 kuruşa
aşağı hocam.
50
gitmek
Ya adam dün
kuruşa gitmiyor.
mümkün değil.
gelmiş buraya diyor ki bana bir 15 milyar ver ben senin bahçeyi temizleyeyim.
Komple kabala.
Özel aynen vereyim diyor diyor
Yani
Diyor sen
ha.
Kaç dönüm bahçe bu?
bana ver ha.
Bu 35 dönüm
başkanım ne diyor?
35.
Mal sahibine diyor sen 15 milyar ver. Ben gelip temizleyeyim götüreyim.
gene malını temizleyeyim.
Sen 15 milyar ver.
Ha, anladım.
Ha, ağacın temizlensin yani.
He.
Tamam, anladım. Şimdi mal sahibi üstüne tüccara 15 bin lira
Ha.
Ha.
para verecek.
Ha.
Aynen.
Aynen.
Ağaçta kalması temizleyeyim diyor.
Ha. Aynı diyor.
Aynen.
Aynı öyle diyor.
Ha, çok önemli. Vallahi ben bunu yeni duyuyorum.
He. He.
İlginç bir şey.
Hayır hayır.
Ha.
Adam diyor ki ben ne yapayım? Para vermeden ben gelip işinlere Bir işçinin yomesi şimdi 128 milyon.
Ben Yani çiftçi, bu bir limon sahibi öyle al temizle diyor. Alacak tüccar üstüne bir 15 bin lira işçi parasını ver ben
Evet.
Aynen aynen.
Aynı
temizleyeyim diyor.
Aynen.
aynı başkan.
Aynen öyle.
Yazık ya.
Aynen aynen.
Milli ekonomiye yazık.
Milli
Perişan oluyor millet.
Perişan.
ekmeği tabii.
Perişan.
Piyasa sıfır.
Ama mal hepsi yere gidiyor.
Sıfır.
Hepsi yere diyor.
Mal hepsi yere dökülüyor. Niye yere dökülüyor?
Evet yere gidiyor. Abi satılmıyor.
Siz normalde budamacısınız burada.
Evet.
Adam şimdi herhalde toplatmadan budama yapılıyor herhalde.
Adam satmış.
Aynen aynen aynen.
Limonlar çöpe gitti yani.
Limonlar çöpe gitti.
Satan adam da kimse yani almıyor.
Şu anda adam mal sahibi alan hiç bir tane biçmedi, hep işte biz de budama yapıyor hep yerlere işte.
Gelmiyor, kesmiyor.
Yerlere.
He.
Hiç gelip tüccardan gelip gidip bakan yok mu burada?
Tüccar aldı, tüccar da satamadı işte. Şu anda biz aynen
Tüccar da satamadı, aldı.
Satamadı.
makasa şu anda vuruyor inan hep yerde. Git bir bak kim ya abi.
Şimdi bakacağız oraya.
Hep yerde yerde bir hala hiç bir tane adam satmadı ya.
Tabi şimdi çiftçi kazanamadı, satamadı. Tüccar da aldı, zarar etti, satamadı. İşçi de mağdur oluyor.
Aynı öyle de.
Abi şu anda
Aynı de
Nakliyeci mağdur.
bak ben bu sene
başkanım. Öyle de başkanım.
Herkes mağdur.
soya sattım.
He.
4 milyon 250'ye verdim.
He.
Şu anda öre gübre 9 milyon olmuş.
10 bin lira tonu.
10 milyon olmuş. Yani bundan bir hafta önce aradım.
10 bin olmuş ha. Ha, bir hafta 10 gün önce 9100 liraydı, şimdi 10 bin lira.
DAP 8,5 olmuş.
He.
Zaten 20-25,5 olmuştu. Bunlar dedim 2 hafta önce.
2 hafta önce.
Şimdi bilmiyorum ne kadar. Biz de 4.250'ye sattık.
Sen çiftçilik de yapıyorsun değil mi?
Tarla da ben var bir parça elimde var, ekiyorum.
Sende limon var mı?
Yok ben de normal tarla bu sene
Ekerken gübre kullanabilecek mi?
işte o sıkıntılı.
Sıkıntılı.
Çok sıkıntılı.
Gübresiz ekeceksin.
İşte aynen aynen.
Güç yok. Güç
Güç yok.
Aynen güç güç aynen.
olmasa ne der alacağım?
Az verim eksik olsa da ne yapayım diyorsun.
Abi ne yapalım mecbur işte çıkamıyoruz.
Ne yapacağım?
Çıkamıyoruz.
Bu parayla alınmaz mı?
Bir de bu yaptığım normalde icalı bir döneme 1,5 milyardan sen
Çok güzel limonlar üretilmiş. Çiftçinin bin bir emekle ürettiği limonlar, öyle mi? Halka ulaşmadan burada yerinde çürüyor, imha oluyor neredeyse.
Evet, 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 evet.
Bunu halkla buluşturmak kimin görevi?
Budamasını yapıyor.
Devletin görevi.
Devletin görevi.
Devlet bunu halkla buluşturması lazım. Önerilerimizi peş peşe sıralıyoruz.
Aynen.
Ama duymuyorlar. Mısır'daki Sağır Sultan duyuyor, Tarım Bakanı duymuyor. Tarım Bakanı duysun.
Duymuyor.
Çiftçi ürününü hasat edemediği için dalında limon kaldı ama bir taraftan da bakım yapmak durumunda şu anda yeni sezona hazırlık için budama yapıyor. Doğru mu?
Evet evet başkanım.
Aynen budamamızı yapıyoruz.
Evet.
Sene için hazırlık yapıyoruz biz.
Seneye hazırlık yapılıyor ama en önemli şey bu meyvelerin de dalından toplanması
Bak meyveye bak,
Bu meyve
lazım.
meyveye bak.
toplanmazsa seneye de hasat olmaz.
Altın gibi meyvedir. Bazı yerlerden bir tane meyve bulamıyor. Şimdi meyve hepsi yere gidiyor.
Evet.
Çöpe gidiyor.
Yazık.
Yazık yani bu kadar milletin masrafına yaptığı bu kadar
Yazık.
Emek.
rezillik, yani her şeyini millet rezil olmuş, perişan olmuş.
Buraya bağlamıştım işte.
Buraya bağlamış.